Sevgili arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on birinci sınıf Osmanlıca ders kitabımızın dördüncü ünitesinin seksen beşinci sayfasından itibaren devam ediyoruz. İnceleyelim kısmında kıymetli arkadaşlar tamlamalarımız var. Bu tamlamalarımızın isimlerini ve okunuşlarını inşallah sizlere okumaya gayret edeceğim. Zülcelal, celal sahibi. Beynel milel, milletler arası, yani uluslararası. İndallahi, Allah katında. Hasbel kader, kadere ait. Fevkalade, olağanüstü. Me'at teessüf, üzgünüm. Bil fiil, etkin olarak, yaparak. Allahu bi izni, Allah'ın izniyle. Lillahil hamd, hamd Allah'a aittir. Bizzat kendisi. Fil hakika, gerçekte. Alelade, olağan. İlel ebed, sonsuz. Minel aşk, aşktan. Alelacele, aşırı acele anlamına gelen bir tamlama kıymetli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, seksen altıncı sayfamızdan itibaren okumaya devam ediyoruz. Seçme cümleler konumuzu okuyacağız. Medeniyetin beynel milel fakat har sen mutlaka milli olduğunu unutmayacağız. Orhan Seyfi Orhun. Nice cahiller seni gökte arar, yerde ister. Sen bizzat müminlerin gönlündesin. Dede Korkut kitabı. Lakin efendim, bu kızın fil hakika dilsiz olduğunu iyi biliyor musunuz? Ahmet Mithat Efendi.
Yurt özlemi büktü şimdiden boynumuzu. Gurbette ilel ebed kalanlar ne yapar? Arif Nihat Asya. Hemen her yerde bol bol rast gelebileceğimiz, bakın rast gelebileceğimiz alelade bir şey. Ahmet Hamdi Tanpınar. Buraya kadar olan kısmı kıymetli arkadaşlar bir de hızlı şekilde okuyalım. Seçme cümleler. Medeniyetin beynel minel, beynel milel fakat harsen mutlaka milli olduğunu unutmayacağız. Orhan Seyfi Orhun. Orhon ya da. Nice cahiller seni gökte arar, yerde ister. Sen bizzat müminlerin gönlündesin. Dede Korkut kitabı. Lakin efendim, bu kızın fil hakika dilsiz olduğunu iyi biliyor musunuz? Ahmet Mithat Efendi. Yurt özlemi büktü şimdiden boynumuzu. Gurbette ilel ebed kalanlar ne yapar? Arif Nihat Asya. Hemen her yerde bol bol rast gelebileceğimiz alelade bir şey. Ahmet Hamdi Tanpınar. Diğer kısmı da değerli arkadaşlar şu şekilde yapıp okuyalım. Evet. Bu bile kalplerimize fevkalade bir saatin başkalığını dolduruyor. Ruşen Eşref Önaydın. Diğer cümlelerden devam edelim. Hayret etmemek için sebep olarak saydıkları bizi bilakis hayret etmeye sevk ediyordu. Ahmet Haşim.
Türkçe ismini maalesef bilmediğim bu ağacı dönen Mevlevi'ye benzettiğim için severim. Ahmet Haşim. Son kısmı da bir kez daha tekrar edelim. Bu bile kalplerimize fevkalade bir saatin başkalığını dolduruyor. Ruşen Eşref Önaydın. Hayret etmemek için sebep olarak saydıkları bizi bilakis hayret etmeye sevk ediyordu. Ahmet Haşim. Türkçe ismini maalesef bilmediğim bu ağacı dönen Mevlevi'ye benzettiğim için severim. Ahmet Haşim. Kıymetli arkadaşlar, Arapça kelimeler kemiyet olarak yani sayılarına göre üç kategoriye ayrılırlar. Birincisi müfret yani tekil kelimeler. İkincisine tesniye yani ikil kelimeler denilir. Üçüncü ise cemi, çoğul kelimelerdir. Çoğul kelimeler de kendi arasında sınıflandırılır. Şimdi tabloya bakalım kıymetli arkadaşlar. Arapçada kelimeler bakın sayı olarak tekil, müfret tek kişi, tesniye iki kişi, cemi ise üç ve daha fazlası için kullanılır. Cemilerin düzenli olanları vardır. Bazı cemilerin erkekler için kullanıldığı zaman sonuna vavnun gelirse, müennesler yani bayanlar için, müennesler için, bayanlar için kullanıldığı zaman da sonuna elif t gelirse muallimune mesela erkek öğretmenler, muallimatün bayan öğretmenler şeklinde bunlara düzenli çoğullar denir. Ancak bir de düzensiz yani kırık cemiler vardır ki bunlar da ezberleme yöntemiyle bilinir. Mesela kitabun bir kitap, kütübün kitaplar, alimun bir alim, ulema'u alimler şeklinde olur. Bunları anlattıktan sonra zaten e, konularda bunlar geçecek değerli arkadaşlar. Ha, bir kelimeyi tesniye, müfretten sonra müsenna yani tesniye yapmak için de kelimenin sonuna elif nun gelir. Tabi fail ise, e, fail değilse de ye nun. Mesela muallimun, muallimani, muallimeyni şeklinde de e, tesniye yapılır. Darun dareyn mesela. Darun bir ev, dareyn iki ev. Muall e, mesela öğrenci diyelim. Tilmizun bir öğrenci, tilmizani iki öğrenci. Arapça ders videolarımızdan da merak edenler bunlara bakabilirler.
Devam edelim. Buradaki alıştırmaları yapalım kıymetli arkadaşlar. Mesela darun, dareyn. İki yer, iki dünya, iki ahiret gibi, iki ev gibi kullanılır. Lugatün, lugateyn, iki dil. Lugateyn yazacaksınız oraya. Taraf, tarafeyn, iki taraf. Buraya tarafeyn yazacaksınız. Haram, harameyn. Mekke ile Medine için kullanılan haremeyn buraya yazacaksınız. Ebun, baba demek. Ebeveyn, anne baba. Şuraya ebeveyn yazıyorsunuz. Bahrun, bahreyn, iki deniz. Bahrun tek deniz. Bahreyn iki deniz şeklinde kullanılıyor değerli arkadaşlar. Arapça müzekker cemi ve müennes cemilere dikkat ederek okuyun demiş. Bakalım. Mümin, bir mümin. Müminin, erkek müminler. Müminat, bayan müminler. Müslim, Müslüman. Müslümin, erkek Müslümanlar. Müslimat, bayan Müslümanlar. Mürsel, gönderilen. Mürselin, gönderilenler yani peygamberler. Mürselat, bu da müennesler için. Salih, iyi. Salihin, iyiler. Salihat, bayanlar için iyiler. Sadık, sadakatli. Sadikun, sadık müzekkerler, erkekler. Sadıkat da müennes, sadık olanlar anlamına geliyor. Arapça asıllı aşağıdaki kelimelerin müfret şekilleriyle salim cemilerini eşleştiriniz diyor değerli arkadaşlar. Mesela gariun, gariiyine, talimun, bakalım var mı? Onunkini göremedik. Talimat var bakın şurada. Talimat. Maddi, maddiyun var. Tabi' kelimemizin tabi'in var. Amelun kelimesinin ameliyat var bakın. Müzekkerler için ye'nun, müennesler için elif t geldiğini görüyorsunuz. Ayrıca bakın inşaat kelimesi çoğul, maneviyyun kelimesi çoğul, ihracat kelimesi, müfredat kelimelerinde çoğul şekillerini görmüş olduk.
Şimdi de değerli arkadaşlar Arapçada elif t ile yani müennesler için çoğulların örnekleri var. Bunları okumamız isteniyor. Okuyalım. Hayrat, hasenat, neşriyat, taksirat, hissiyat, tahsilat, edebiyat, tanzimat, hayvanat, nebatat, bakliyat, nakliyat, mensucat, mefruşat, mevcudat, mahlukat, mevzuat, mektubat, kainat, tenzilat, hafriyat, tebligat, külliyat ve şarkiyat şeklinde kelimelerimizi okumaya gayret ettik. Burada ise değerli arkadaşlar bakın sebep, insan, alim, talip, kitap, fen, esbab, nas, ulema, talebe, tullab şeklinde. Küttab, kütüp, kitaplar, fünun, fenler. E, Arapçadan ne kadar çok kelimenin Türkçe'ye girdiğinin bir ispatı aslında kıymetli arkadaşlar bunlar. Devam edelim değerli arkadaşlar okumamıza. Buradan eşhas kelimesinin olduğu sayfadan devam ediyoruz. Eşhas, eşkal, efkar, akvam, ashab, ulum, tuyur, nüfus, düğün, mülük, tüccar, hüccac, küffar, küttab, tullab, şuara, şüheda, ulema, gureba, fukara. Evet değerli arkadaşlar, şimdi de aşağı kısmı okuyalım. Enbiya'dan itibaren. Enbiya, evliya, asfiya, akraba ya da akriba, eşkiya, cevahir, levazım, letaif, sevahil, havadis, haka, hakaik, letaif, netaiç, vezaif, kebair, kebair, mearif, mekasıt, mecalis, menafii, mesarif, aceze, bakın aceze, talebe, sahabe, amele, tebea şeklinde kelimelerimizi okumuş olduk. Devam edelim. Şimdi burada değerli arkadaşlar eşleştirmeleri yapacağız. Tekil kelimeleri çoğullarıyla örnekteki gibi eşleştireceğiz değerli arkadaşlar. Bakalım. Eazam, eazım. Bakın şurayla. Alim, ilm ya da ilim, ulum. Vasıf, evsaf. Melek, melaike. Şaki, eşkıya. Veli, evliya. Tacir, tüccar. Nebi, enbiya şeklinde eşleştirmeleri yapmış olduk. Aşağıdaki kelimelerimizin değerli arkadaşlar e, kemiyet bakımından yani sayı bakımından müfret, müsenna, cemi şeklinde oluşlarını yazın diyor. Bakalım. Kelime, imameyn, kelime mü, müfret, tekil, imameyn, müsenna, hatırat, çoğul, gavanin, çoğul, alim, çoğul, ıslahat yine çoğul olduğunu görüyorsunuz. Şimdi de Farsça çoğul şekillerle ilgili örneklere bakacağız. Mesela yar, dost demek, yaran, dostlar, mert, merdan, pir, pir, piran, Aşık, aşikan, arif, arifan, şehit, şehidan şeklinde Farsça tamlamalarda görmüş olduk. Kıymetli arkadaşlar, dersimizi burada bitiriyoruz. Önümüzdeki derste inşallah sizlere mektep konulu yazımızı okuyacağız.